Akşamlar arkadaşlar. Yarın Perşembe Ankara yarış programı var. 11 koşudan oluşan bir yarış var. 2 tane altılı var arkadaşlar. İkinci koşudan başlayan birinci altılı. Biz Orpun Gör diyeceğiz yine. Harun Kılıç Aslan'la arkadaşlar. Uzayan mesafelerde iyi koştuğunu düşün Orpun Gör. Birinci getirene kadar canımız çıkmıştı bu atın. Ama ondan sonra at düzeldi zaten. 9 numara Orpun Gör benim birinci atım arkadaşlar. İkinci atım da kedim arkadaşlar. Bu kedim bir gün bir yerde bir kedilik yapacak ama yarın olabilir arkadaşlar. Emrah Sincan da çok formda. Bir sürpriz yapabilir 8 numaralı kedim. Şuşu'nun son yarışı mükemmeldi arkadaşlar. Bir arası var ama 130-138 gün ancak bu biraz gerilerde. 4 numaralı da Alora var. Gökhan Arslan biniyor üzerine. Başarılı olur. Burada biraz grup müsait gibi. Bombaya da 1 numara River Gör diyeceğim yine. Yani 9, 8, 7, 4, 1 olarak buraya oynayacağım. 9 atın 4, 5'ini yazmış olduk zaten arkadaşlar. Basit bir ayak değil. Her an ters bir yarış çıkabilir burada. Hatta son kalan 4 atta bile gözüm var. Ama 9 numara biraz önde duruyor bende Orkun Gör. Harun'la. Dediğim gibi 9, 8, 7, 4. 4 at boşta kaldı. Onlar da 2 numara, 3 numara, 5 numara ve 6 numara olmak üzere sıralanıyor arkadaşlar. Ancak dediğim gibi 9 önde. Sonra 8, sonra 7, sonra 4, sonra da 1. Bir sonraki ayak arkadaşlar. Şartlı 5 bir yarış 2200. Ben kuvvetine inandığım burada yine taşıyıcıyı vereceğim arkadaşlar. Ben taşıyıcının yanına at yazmayacağım. 1 numara taşıyıcı. Komçim fark etmez arkadaşlar. Uzadıkça daha iyi sprint attığını düşündüğüm taşıyıcı yarın benim tekim arkadaşlar. 1 numaralı taşıyıcı. Ahmet Çelik biniyor 61 kilo ama ben bu gruba diş geçireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki ayak şartlı bir 1000 metre çim yarışı var arkadaşlar. Burada ilk önce 2 numaralı Gül Baba önde çıkıyor arkadaşlar. Ama rakipleri var. 7 numaralı Akan Pınar Hişman Çizik'le rakibi olabilir. 9 numaralı Gökçe Bayır Özcan Yıldırım üzerine yine iddialı olur. Bir de 3 numaralı Kırat'ın Vedat Demir arkadaşlar. Bunlardan biri bu 2 numarayı geçebilir. Çünkü 2 numarayı niye geçebilir diyorum arkadaşlar. Bugünkü yarışta Onar'ın hatırına yani yine Kocakaya binmişti. Meydan'da 5 numaraydı. Kaleydi İstanbul'da. Ama getiremedi. Yarın için getirme şansı yüksek. Bir çim yarışı iddialı olacaktır. Ancak rakipleri 7, 9, 3 olarak görünüyor arkadaşlar. 0 kilometre atlarının ilk start. King Berkay var arkadaşlar. İki yarışı da çok rahat kazandı. Bence yine kazanma şansı çok yüksek. Olur da bir aksilik. Colt Mountain var. 3 numaralı Colt Mountain. Rakip olur arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum. 2 numara çok önde çıkıyor. Ancak rakip isteyenler 3 numara oynayabilir. 6. koşu yani 1. Ay, 1. altının 5. aya. Ben ilk önce 1 numara Atom Saçan'la başlayacağım. Handikap 15 bir yarış 2000 metre. İlk önce 1 numara Atom, sonra 3 numara Esenal, ne Akyavuz'da Enver Şimşek var bir de 8 numara Serden geçer arkadaşlar. 11 numaralı Kap Kopta diyeceğim buraya. 1, 3, 8, 11 olarak görünüyor ilk etapta. 5 numara Özgen Ağa'da bomba yapabilecek pozisyonda. 7 numaralı Başınar bomba yapabilir arkadaşlar. Altının son ayağı, birinci altının son ayağı. 10 numara Gece Güneşi Müslüm Çelik de çok önde arkadaşlar. Benim bültenime göre çok 0 puan çekmişler ama ben 10 numarayı Gece Güneşi'ni birinci at vereceğim. Ben bülten oyuncusu değilim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Rakiplerini yine çok altlarda puanları 0 arkadaşlar. 2 puanı 7 puanları olan atları veriyorum. 14 numara Yener Sultan.
Onun rakibi 14 numara Yener Sultan. Bir de 12 numaralı Knem Hatun var. İşman bini üzerine. Atlarda sıkışmış arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Zaten orijin itibariyle de bu yarışın büyük ihtimal dişi atlardan biri alacak. Orijin itibariyle de bunlar çok önde görünüyor. Benim nacizane fikrim bu 3 attan birisi gelir ama 10 numara biraz önde arkadaşlar. Gece Güneşi Müslüm Çelik'le. Sonra 14 numara Yener Sultan. Sonra da 12 numaralı Kınam Hatun diye görünüyor. Birinci altının son ayağı. Birinci altı şöyle arkadaşlar. Birinci ayak 9, 8, 7, 4, 1. İkinci ayağı ise 1 numara taşıyıcı tek. Tek atmak istemeyenler yukarı aşağıdaki King Berkay'a güvenmek isteyenler ise buraya rakip, birinin rakibini de söylüyorum. 2 numaralı Sukaya'nın son yarışı çok güzel. Bir alt grup olmasına rağmen 7 numaralı Kocakaya'nın mindi Tisigaryat diye bir at var arkadaşlar. O son üçüncülüğü çimdeydi arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çok da fark yemedi. Hatta son üçüncülüğünde büyük ihtimal ya birinci attı ya ikinciyi attı. Öyle hatırlıyorum. Yani biri yıkarsanız taşıyıcı bence yıkılmaz da 2 veya 7 yıkabilir arkadaşlar. Öyle görünüyor. Bir sonraki ayakta 2 numara Gülbaba önde. Sonra 7 numara, sonra 9. Sonra da 3 numara arkadaşlar sürprize. King Berkay tek olabilir. Rakibi 3 numara Gold Mountain arkadaşlar. King Berkay'ın iki yarışında seyrettim. Çok rahat yarış aldı. Onun için diyorum. 5. ayakta 1, 3, 8, 11 görünüyor. Ancak 5 numara Özgen Ağa bomba yapabilir Hişman Çizik'le. 7 numaralı Bayçınar Mehmet Keskin'le sürpriz yapabilir arkadaşlar. Son ayakta ise Gece Güneşi ön planda 10 numaralı, sonra 14 numaralı Yener Sultan, sonra da 12 numaralı Kınam Hatun diye sıralanıyor birinci altının son ayağı. Geçelim ikinci altılıya arkadaşlar. İkinci altılıyı da baştan alacağım tekrar. 1 numara Atom Saçan görünüyor. 3 numara Eser Alp. 8 numaralı Serden Geçer. 11 numaralı Kapkoptar. Devam ederseniz 5 numaralı Özgena, 7 numaralı Bayçınar diye görünüyor birinci ayak. 6 at gibi görünüyor. Yine aynı ayakta ikinci ayağı bozmayacağım arkadaşlar. 10 numara Gece Güneşi, 14 numara Yener Sultan, 12 numaralı Kinem Hatun diye sıralanıyor.
İkinci altının üçüncü ayağı yani 8. koşu olarak görünüyor arkadaşlar. 12 numaralı Siyah İnci ön planda Kocakaya ile yine buranın sınıf atlarından birisi. 7 numaralı Bogat da geçen yarışında da vermiştim ama işlememişti arkadaşlar. Evet, 7 numaralı Bogat da. 9 numaralı Golden Rotario var arkadaşlar. Ahmet Çelik'te ilk yarışı birincilik, bir sene arası var ama arıcıların bir atı. Bu ata dikkat. Bir sene önemli değil İngiliz atları için. Onu da söyleyeyim. 11 numaralı Poetic Cream var arkadaşlar. Mert'le, Mert Ali Solmaz'la. Bu at değerlendirin. 12, 7, 9, 11 olarak görünüyor. 9. koşu yani 1. altılının 4. ayağı 7 numaralı Ömer'in My Heart Özcan Yıldırım'la birinci atım. Mesafe sanki 100 metre daha iyileşmiş gibi görünüyor. Spartaküs için diyorum 3 numaralı. Sprint atarsa avlayabilir arkadaşlar. 3 numaralı Spartaküs. Rakip yine önde boş kalırsa Doyun Hearted Ahmet Çelik de rakip olur arkadaşlar. Yani 3, 7, 3, 1 olarak burayı değerlendiriyorum. Ben tabela ayağında bir tane Maiden'de, bu karışık Maiden'de tek vereceğim arkadaşlar. Bana göre biraz önde çıkıyor. 14 numaralı Gül Hatmi var arkadaşlar. Gül Hatmi Müslüm Çelik'le yarın ben de tek arkadaşlar. 14 numaralı Gül Hatmi yarın tek. Son ayakta 11 koşuda 11 koşuda 11 numaralı Özmahide ile başlayacağım arkadaşlar. Vedat İbrişim Mindi. 11 numaralı Özmahide. Son yarışı 9. ancak bence 9. hikaye. Çim yarışları iyi zaten atın. Özmahide 11 numaralı Vedat İbriş'le ben tek vereceğim. Ha, pardon arkadaşlar, özür dilerim, tek demişim. Birinci at vereceğim. 4 numaralı Ildırhan geç başladığı yarış hayatını yarın ilk 4 yaşındayken birinci oldu. Yarın da ben ikinci at vereceğim bunu. Yanlış hatırlamıyorsam Nevzat Avcı getirmişti ama koşu haricinde ilk altılıda 7 numaraydı. İkinci ayak olması lazım.
Evet, doğrudur arkadaşlar. 7 numara olması lazım. Evet, 7 idi. Ama burada 4 numara Ildırhan, 4 numarayla koşuyor Ildıran arkadaşlar. Ulaşların bir atı. 6 numaralı Bal Üzümlü biliyorsunuz haber ayağında çok cazip bir sürpriz yapmıştı Bal Üzümlü. O gün de benim kafa atımdı bu at. 19 lira civarına gelmişti. Yine kum yarışı arkadaşlar. At sanki düzelmiş, sınıf atlamış gibi duruyor. Onun için ben vermiştim. Yine veriyorum burada Bal Üzümlü. Bir de 8 numara Cevahir Tay var arkadaşlar. Bu at buraya yeterli olacaktır. 11, 4, 6, 8 gibi düşünüyorum. Yeterli olur diye düşünüyorum. İnşallah yeterli olur arkadaşlar. İkinci altıyı bir daha tekrarlayacağım. Birinci ayak 1, 3, 8, 11. Sürprizde 5, 7. İkinci ayak 10, 14, 12. Üçüncü ayak 12, 7, 9, 11. Dördüncü ayak 7, 3, 1 olarak değerlendirdim. Beşinci ayak 14 numara geçilmez dedim. Gül Hatmi'yi. Son ayakta ise 11, 4, 6, 8 diye düşündük arkadaşlar. Bizim Ankara yorumlarımız bu kadar. Takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hayırlısı olacaktır inşallah. Hayırlı olacaktır. Beni takip eden arkadaşlara bir şeyler buldurmaya çalışıyoruz. Bir faydamız oluyor ama belki de bazen de zararımız oluyor ama oyununuzu bizim verdiğimiz oyunla birleştirin arkadaşlar. Birleştirin derken tekiniz varsa oyununuzu bozmayın. Benden alacağınız birkaç ata ekleyin. Oyununuzu o şekilde devam ettirin. Birebir aynısını oynamanıza gerek yok. Herkesin kendi fikri var ama benden birkaç at çalarsanız oyununuzu kurun. Öyle oynayın arkadaşlar. Belki bir faydası olur. Büyük ihtimalle faydası olur. Zararı olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar Ankara yorumları bu kadar. Beni seyreden arkadaşlara selam olsun. Hayırlı olur inşallah. Para isterse sizi bulur arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi akşamlar.